Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> dur bir saniye. Şunu şuraya alalım. Bugün sizlerle birlikte süslü pantolon oynuyoruz. Oyunun muhtemelen görmüşsünüzdür, eğer görmeyenler de Play Store'da, App Store'da araştırabilirler. Ben oyunu satın aldım. Tabi oyun on altı liraydı, çok azmış da. Bir kişi bana play kod vermişti, ondan aldım. Bugün sizlerle birlikte bu oyuna başlıyoruz. Oyunu daha önce bitirdim. Oyunu bitirdim ama sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Girelim. Ben en son kız kardeşim kedicik Kitty miydi? Öyle ke- kediye bir tane kediyi arıyorduk. Bana öyle demişti. Arkadaşlar bu arada bölüm çok kısa olacak. Neden derseniz çünkü yani yoksa yaş belirtisi falan istiyor. Normalde oyun videosu çekmezdim biliyorsunuz. Animasyon videosu çekerdim. Ama dedim ki birazcık da oyun videosu çekeyim. Ne olacak ki? Ama girmiyor abi. Girmiyor. Kap. Allah. Bowling topu sesi çıktı az önce. What? Kutu ne? Kut, kutu. Selamun aleyküm. Bu ne be? E bu ölmüyor. Aha, hepsini öldürüyoruz. Tekmeyi koy. Aa, o yok artık. Ne oldu o? Neyse çıkalım buradan bence. Hadi gel çıkalım biz. Aa, ninja. Ninja çok pis vurdum be. Hadi Yosa gel Allah. <laughs> Yosa gel demiştim. Yiyormuş. Yürü git. Yürü git. Ay kafayı vurdu ya. Acımadım dostum. Arkadaşlar şu kapılara girmeyeceğim. O kapılardan kıyafet falan kazanıyoruz biliyorum ama ben o bütün kapıları tamamladım. Bayağı da kıyafetim var. Hatta isterseniz göstereyim ama yani şimdi klasik oynayalım değil mi yani? Evet arkadaşlar böyle gene arka arkaya gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Sesim ya bazen gelmiyor olabilir çünkü mikrofonu kapatıyorum bazen. O yüzden gelmiyor olabilir sesim. Haberiniz olsun. Şunu dövem. Onun için de dikkat etmeye çalışıyorum bazen. Yok ben bu kutuya girmek istemiyorum ya. Ya da girsem miydim? Bilmiyorum. Gireyim, içimde kaldı ya. İçimde kaldı ama. Ben girmek istiyorum ama. Alın beni.
Neyse. Girmeyeceğim, o kadar da hevesli de. Ne oldu ya? Allah'ım oyunun bug'ını. Selam Ninja. Ninja'ya tek attım. Bu ne be? Aa. Aha. Gizli yer buldum. Gizli yer buldum. Gizli yer buldum mu? Ben bu gizli yerde ne yapacağım ki? Aa, yukarıya yukarıya parçalayacağız herhalde. Sen git çocuğum. Ben yukarı şöyle bir... Anam. Neyse boş ver ya. Allah'ım bölüm uzayacak şimdi. Hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Aha bir tane daha gizli yer. Oğlum her yerde gizli yer var. Oğlum ben gizli yer bağımlısıyım ya. Galiba gizli yer bağımlısıyız. Kapı var. Kapıya girelim. Bakalım kapı kapıda heyecanlı bir bölüm var mı? Heyecanlı bir bölüm varsa alırız abi. Aha heyecanlıymış. Oğlum tekte geçeceğiz. Aha pantolonumun rengi değişti. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buralar neden böyle olmuş? Karakterimi de bu arada kıyafetini falan değiştirdim ha. Güzel olmuş mu? Güzel olduysa yorum yazabilir misiniz lütfen? Sizin için o kadar uğraşıyorum bak. Gene bowling topu sesi çıktı ya. Bowling topuyla bağımlısı galiba bu çocuk. Kedi, bir tane kedinin peşindeyiz. Alt tarafı bir tane kedi yüzünden. Savaş! Ha, burada savaşmayacağız. Burayı kırdım. Arkadaşlar burayı birinci bölüm diye atacağım. Nasıl döndüm be? Çok güzel döndüm be. Saate bakayım. Saat on bir yirmi bir. Arkadaşlar şarjım az olduğu için ve depolama olduğu için bitebilir yani. Kardeşim yürüyün gidin ya Allah aşkına. Deli ettirtecekler. Allah! Nasıl geçtim ben oradan? Surf! Surf! Surf yapabiliyoruz evet. Taramalı tüfek gibi. Geri takla ve işte budur. Gidiyoruz. Çok güzel gittim ben. Çok güzel gittim. Çok yani arkadaşlar bu pantolon hani çocuk geri takla falan atabiliyor ya. O yüzden arkadaşlar bak altta gene kapı var. Kapıya girmeyeceğim. Anam düşüyorum. Ana zaten buraya gelecekmişiz. Yani çok delice bir şekilde bu pantol yani bu oyundaki şu buna bu arada Cinel de diyebiliriz ya. Cinel diyebilir. Aynen Cinel. Yok artık nereye kadar uçtun? Aa kancalar. Güzelmiş. Oyunun sesi, sesi size geliyor mu? Çok hızlı gittim ya. Aa yukarıda bir tane daha kapı var ama kapılara girmeyeceğim.
Bir tane kapı vardı. Ben o kapıyı görmemiştim. Gizli bir kapı o. Ona gittim. Yuppi. Al kız kardeşim. Hey Capital, aşağı in diyor. Kardeşimi getirmek zorunda bırakma diyor. Zaten geldim deli. Neyse, kedi oradan indireceğiz herhalde. Allah. Anam çok uçtum. Çok uçtum. Seni pis kedi, geliyorum. Kapatıl. Kapatılmış adı. Abi alamıyorsun ki kediyi. Bekle kardeşim, o kediyi alacağım, bekle. Abi bu sefer de çok az uçtum ya. İki saat ben bunu mu deneyeceğim şimdi? Aga be. Son deniyorum bak, son. Son deniyorum. Haberiniz olsun. Son den... O zaman, o zaman bu son. Yemin ederim son lan. Lan kelimesini kullanmayacaktım ama. Aha tuttum. Aha tuttum. Yok artık, başka bir boyut. Gerçek boyut açtı. Hadi, hadi yürü. Kedine sahip çık. Senin yüzünden hiçbir şey başaramadım ya. Oğlum buraya değil, buraya gideceğiz herhalde. Aynen. Aa! Kağıt. Bunlara şaşırmıyorum tabii ki de arkadaşlar. Oyunu daha önce bitiren bir kişi neden şaşırsın ki bunlara yani. Oyunun bu arada paralı olduğunu söylemiş miydim size? Başta tabii ki de söyledim. Speedrunner taktiği budur aga. Speed... Aha. What? Yukarıda yukarıda şey, baloncuk gibi bir şey gördüm. Aslında baloncuk değil onlar. Şey, salyangozdu hatırladığım kadarıyla. İşte budur. Anlayan anladı. Anlamayan anlamadı. Benim suçum yok. Allah! Aha, yukarı çıktı. Oh my god. Oh my god. Gidiyoruz, gidiyoruz. Anam bunlar düşüyor lan. Allah! Yüzeye çıkıyoruz galiba. Işık var çünkü. Allah! Anam. Hey, what you do? Ne oluyor lan lady? Ee, sen neden evinden ayrıldın? Bu bizim annemiz mi? Bu bizim annemiz mi? Ciddiyim bak, oyunda başka bir çöp adam yoktu. Bir kız var, bir kedi var, bir de ben vardım. Bu muhtemelen annemiz. Şey, kardeşim gelecek birazdan diyor.
Bir şeyler diyorlar ama bilmiyorum. Bot bir şeyler diyor abi, geç. Arkada yanardağ var bu arada arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ey, burada biri var. Dur, bir çöp adam daha var. Selam kanki. Arkadaşlar, bölüm burada sonlandırıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi bayağı şeyim var. Şuradan rengarenk pantolon yapayım. Bay bay.